Herkese merhaba. Kıyıdan Köşeden Haberler kuşağımıza hoş geldiniz. Bu hafta Kıyıdan Köşeden Haberler kuşağımızdaki videoları yetiştirebilmek için çarşamba günü olan edit ve atölye çalışmaları kuşağını iptal etmek zorunda kaldık. Ama yine de maalesef haberler yetişmedi Cuma gününe. Bu sefer pazar gününe yayınlamayı düşünüyorum eğer yetişirse. Yani bu gecikmelerden dolayı kusura bakmayın. Bu haftaki gecikmeler biraz yorgunluk, tekrardan işte sahalara dönmemizden dolayı benim videolara ayıracak olan vaktimin çok kısıtlı olması, günlük en fazla 1 veya 2 saate sınırlı olmasından kaynaklanıyor. Bundan dolayı da maalesef bütün bu videolarımız çakışıyor. Zaman atlamalarından dolayı bizim videolarımız kayma durumu oluyor. Olsun, bu hafta sketch yerine kıyıdan köşeden haberleri izleyelim. Bu haftaki ilk haberimiz Sony Vision S elektrikli otomobili Avrupa'da test sürüşlerine başladı. Sony Vision S halen prototip olan bu araç Avusturya'nın karlı yollarında test sürüşüne başladı. Mobilite evrimine doğru Vision S bir sonraki aşamaya ulaştı. Güvenlik ve Sony teknolojilerini değerlendirmek için Avusturya'daki Sony ve ortaklarıyla halka açık yol testlerine başladı. Sony Vision S'in geliştirme sürecinde Bosch, Continental, Nvidia gibi önemli firmalar ile işbirliği yapıldığı açıklandı. Araçta kamera, radar, lidar olmak üzere 40 adet sensör var. Araç platformunda ön ve arkada olmak üzere 2 adet elektrikli motor yerleştirilmiş. Bu motorlar 2x200 kW güç üretmekte olup sıfırdan 100 kilometreye 4.8 saniyede ulaşmaktadır. Ayrıca saatte 240 kilometre maksimum hız yaptığı da belirtilmiştir. Sony'nin en iyi bildiği iş olan ses konusunda ise 360 derecelik bir ses deneyimi araç içinde yaşatmayı vaat etmiş. Elektrikli otonom araç piyasasının kızıştığı son günlerde Sony, Vision S ile ciddi bir rakip olduğunu bir kez daha hatırlattı. İkinci haberimiz ise mavi gözlü insanlar ortak atadan mı geliyor? Evet, yanlış duymadınız. Şu anda yaşamakta olduğunuz akrabalarınız, amcanız, kuzeniniz, hatta kardeşiniz bile sizinle aynı ırktan olmayabilir. Kopenhag Üniversitesi'ndeki bir takım bilim adamları yapmış olduğu çalışmalar neticesinde ilk mavi gözlü insanın yaklaşık 6000 ila 10.000 yıl önce yaşamış olduğunu düşünüyor. Bilinen en eski insan İspanya'da 2006 yılında yapılmış olan arkeolojik kazılarda bulunan ve 7000 yıl önce taş devrinde yaşamış olan bu insan. Peki bu mavi göz neden bu kadar önemli? Dünyada yaşayan insan nüfusunun şu an sadece %8'i mavi gözlü. Yapılan araştırmalarda insanoğlunun aslında kahverengi gözlü olduğunu kanıtlandı. Kahverengi göz rengini veren ise OCA2 geni. Bu gene bağlı bir başka genin mutasyona uğramasıyla OCA2 genini kapatmış. Ayrıca mavi gözlü insanların gözlerinin içerisindeki olan parçacıklar bir çeşit efekt oluşturmaktadır. Bu efekt kapsamında gelen ışığı bu küçük parçacıklar geri mavi bir ışık olarak yansıtmaktadır. Böylece mavi gözlü insanların göz rengi bu şekilde oluşmuştur. Araştırmalara göre Tüm mavi gözlü insanların aynı DNA'da aynı değişimi miras olarak aldığı anlaşılmıştır. Bu da genetik olarak hepsinin aynı atadan geldiğine kanıt göstermiştir. Şimdi sıradaki haberimiz ise yine bir otonom araç haberi. Apple Car. Bu, bu da, bu da, bu, bu ve bu. Peki neden bu kadar çok Apple araç görseli var? Çünkü mevcutta şu an Apple'ın bir otonom arabası yok. Her zamanki gibi Apple'ın projelerindeki gizlilik korunmaya devam ediyor. Bu varsayılan araç görselleriyle Apple'ın ne tarz bir araç üreteceğini sadece fikir sahibi olmaya çalışıyor. 1-2 aylık süreç içerisinde Apple Hyundai ile anlaşmaya gitme yolunu tercih etti. Bu anlaşma kapsamında 2021 Mart ayında sözleşmeler imzalanacak. 2024 yılında 100.000 adet aracın banttan indirilmesi hedeflendi. Hatta üretim aşamasını Kia'nın Amerika'daki fabrikasında yapılması düşünüldü ve ciddi rakamlarla bu fabrikanın geliştirilmesi kararlaştırıldı. Ama ne oldu, ne bitti bilmiyoruz. Hyundai'den yapılan son açıklamada Apple'la herhangi bir araç görüşmesi yapmadığını ortaya çıkardı. Bundan sonra gelen söylentilerde ise Apple'ın Japon otomotiv firmalarına gözünü diktiği, hatta Japon otomotiv firması olan Nissan'ın bu anlaşmaya sıcak baktığı söylentiler arasında. Buradan anladığımız üzere Apple teorik olarak aracın tüm özelliklerini tamamlamış. Sadece aracı prototip olarak üretmek, test etmek ve 2024'te üretime başlamak istiyor. Ama bunun için biraz acele etmesi ve bir an önce partnerini bulması gerekmekte. Bugün size 3 haberle merhaba dedik. Evet, haberlerim bu arada çok birikti. Yakın zamanda yeniden bir kıyıdan köşeden haberlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.